Atenție! Pasagerii cursei 713 a companiei Fly One cu destinația Praga sunt invitați în sala de plecări pentru înregistrare la ghișeul numărul 10.
Antalya'dan 1 saat 40 dakikalık uçuşun ardından şu anda Moldova'nın başkenti Kişinev'deyim. Evet, şu karşısı havalimanı. Şimdi havalimanında öncelikle para bozdurdum. Yalnız şöyle bir şey var. Havalimanının kuru çok düşük. Ya how much?
Prezentăm, așteptăm.
Ya, center. Thank you very much. Thank you very much. Şimdi havalimanında kur çok düşük olduğu için okay, thank you very much. Orada sadece 5 euro bozdurdum. Kalanı da merkezde bozduracağım. Şimdi havalimanının kapısının önünden şu an bindiğim otobüs merkeze gidiyor. Zaten gördüğünüz gibi parasını verdim. Şimdi yavaş yavaş merkeze doğru gidiyoruz.
Strada Valea Crucii.
Şimdi hostele gitmek için ikinci bir otobüse biniyorum. Buralar merkez gibi gözüküyor ama daha tam merkezde değiliz galiba. Çünkü benim hostel tam merkezde. Şurası alışveriş merkezi. Evet.
Salutare! Cam greu, cam greu.
Yeah, I give you 20.
Lăc, poftim. Gini că l-am făcut mai fierbinte.
Yeah. Okay, thank you very much.
Thank you, goodbye.
Thank you very much.
Special fac mai fierbinte să...
Okay, thank you very much.
Marketten şöyle atıştırmalık bir şeyler aldım. Bunun ikisi 80 TL. Şöyle peynirli dediler buna ama. Evet, peyniri bol. Benim hostelim burası arkadaşlar. Bu da hostel adında. Etrafı da şöyle merkezde sayılır. Şimdi kapıyı çalalım. Ha, açıkmış. Hello.
Hello.
Yeah, how are you?
Thank you.
Там надо палеты.
Полтора, может, три. Зависит от ситуации.
Там надо разгрузить палеты, один, каждый из которых 133 килограмма весит.
Burası benim hostelim. Şu yatak benim. Buranın günlüğü 10 Amerikan doları. Şurada mutfağı var. Çamaşır makinesi, buzdolabı. Şuralar tuvalet, banyo. Evet, dolu. Evet, hostelden çıkalım. Şehri yavaş yavaş keşfetmeye başlayalım. Biraz da ben size ülkeye giriş şartlarından bahsedeyim. Benim bordo pasaportum var. Bordo pasaportuna 90 gün vizeyle, 90 gün süreyle Moldova vize istemiyor arkadaşlar. Ama burası biraz stratejik noktada olduğu için, yani nasıl stratejik? Hemen yan tarafında Ukrayna var. Orada biliyorsunuz savaş devam ediyor. <clears throat> Hava da bayağı rüzgarlı. Ondan sonra hemen yanında Avrupa ülkesi Romanya var. Bu iki tane unsur polisin sizlere biraz soru sormasına neden oluyor. Yani Avrupa'ya acaba buradan geçiş yapar mı diye veya Ukrayna'ya savaşmaya mı geliyor diye. Böyle soruları bana da sordular. Elbette soracaklar. Bence de bir ülke her önüne gelene ülkesine almamalı. Gözlerim yaşardı ya rüzgardan.
Yani bu soruları sormaları gayet makul. Ama vize yok. Yani gezginci olduğunuzu inandırırsanız polis size sıkıntı çıkarmıyor. Mühürü basıp gönderiyor. Evet, buralar şehrin merkezleri. Şu karşıda görünen otobüsler elektrikli. Çoğu otobüs burada elektrikli. Tabi elektriksiz gidenler de var. Onları da gördüm. Evet, buralar Kişinev'in merkezi. Şöyle karşıya geçelim. Şu karşı tarafta şehrin parkı. İnternetten araştırdığıma göre en büyük park olarak gözüküyor burası. Evet, bayağı da büyük görünüyor. Şehrin tam meydanında. Aşağı doğru yürüyelim. Evet, az önce havalimanında kurlar çok düşüktü. Şimdi merkezdeyim, bir alışveriş merkezinde. Burada bir change office var. Burada kurlar daha yüksek. Ben Rus rublesi bozdurdum. Rus rublesini 0.1980'den aldılar. Yani Türkiye'ye göre biraz daha yüksek. Şimdi burası alışveriş merkezi. Burayı biraz gezelim. Bunlar neymiş öyle ya? Şöyle bir tadına bakalım. Adamdan izin aldım, deneyebilirsin dedi. Allah Allah.
Trebuie invers, da. Să-ți dau cum.
Bence erik kurusu. Tadı çok ekşi ama. Şu pastalardan bir tane almak istiyorum da. Acaba hangisini alalım?
Evet. Şu çilekliden bir tane alalım ya. Şimdi kivili çilekli. Şunu. Yeah, can I have this one please? One. One. Adin, adin, adin yeah. No problem, you can eat. No problem, you can eat. <laughs> Elinden kirazın bir tane çıkmadı. You can eat, eat, you can eat. Tamam. Bak. Thank you very much, thank you very much. Thank you very much. Bir tane de içecek alalım yanına. Bak bunlar da yeni çıkmış.
Și beconul. Și beconul, da. Vă mulțumesc. Poftim.
Gayet güzel görünüyorlar. Şöyle etlere de bakalım isterseniz biraz. Bunlar salamlar, sosisler. Ha, burada hazır yemek de varmış bak. Evet. Etler, işlenmiş etler var burada. Bunlar da hazır yemekler.
Salată Olivier.
Evet, her şey var ama. Evet, etler burada. Ne kadarmış? 106 Moldova parası. Şimdi bir Amerikan doları 17,5 Moldova parası yapıyor. Eğer merak eden varsa ona göre hesaplayabilirler. Ben burada fiyatları söyleyeyim size. Biftek 177. Şu dilim et 149. Şurada dana eti var 185. Şurada parçalanmış et var 106.
Şu var 102 yağlı et. Herhalde en ucuzu bu tahminim. Evet, 102. Şu. Yok ha, şurada 94'e de varmış. Ama biraz tabii kemikli duruyor. Veya bu domuz eti mi? Ha, pork yazıyor tabii, bu domuz. 102 dediğim domuz eti. Şu neymiş ya? Kuş tarzı da ne bu acaba? Bıldırcın mı? No, only look. Thank you very much. Thank you very much. Evet, geçtik. Şu da kurutulmuş balık. Oho. Altın sarısı balık. Şurada. Burada da normal balıklar var. Onların da fiyatına bakalım isterseniz. Şimdi bunlar kilogram fiyatı. Evet, 1 kilo 349 diyor şu uzun balık. Şu 299 diyor. Burada bir tane değişik balık var. 235. Karidesler ne kadarmış? 219. Siyahlar da 189. Evet, şu küçük balıklar 164. Evet. Evet, balıklar da böyle. Şöyle. Yes, okay. Okay, thank you very much. Şöyle pastanın yanına bir tane de süt aldım. 10.60 Moldova parası. Şöyle bir kahve daha içmek istedim de. Can you give me Americano, please? Americano. Okay. Thank you very much. <laughs> Bunlar da pastalar, börekler yine. Bir Americano söyledim şöyle. Bunun fiyatı 1 doları biraz geçiyor.
Evet, bu caddede tezgahların açıldığı, yerel insanların yaşadığı sokak. Şöyle biraz da orayı gezelim. Moldovalılar neler alıyor, neler satıyor. Herhalde tahminim burası köylü pazarı gibi bir yer. Çünkü yumurtalar var. Doğal ürünler satıyor kadın.
Открывал сетку лиц, mere vino mere, ciocanaș, cântăraș. Setculiț,
Beef. Beef? No beef? No beef. Okay. Evet, şurada kurutulmuş etler vardı da. Domuz etiymiş bunlar. Sormasak yanlışlıkla alacağız.
8 lei.
My friend, this price is kilogram price?
Kilogram 32.
32. It's all price kilogram.
25 kilogram, 30 kilogram.
Okay. Okay, yeah, I understand. Şimdi burada muz var. Kilosu 20 lei. Daha önce evet, kilosu 20 lei.
Kilosu 20 lei. 20 lei, 32 lei, 25, 30.
32 lei. Sen Türk müsün?
Azerbaycan.
Azerbaycan. Ha, çok güzel. Yani fiyatlar uygunmuş biraz. Domates 15 lei.
Sizde mi?
Yok, burada.
Sizde kaç para?
Bizde Ortalama 1,5 dolar. Yani 1 dolar 1,5 dolar arası. 1 dolar 1,5 dolar.
Aa.
Evet. Daha önce bahsetmiştim. Bir Amerikan doları 17,5 Moldova lei yapıyor. Siz ona göre hesaplarsınız fiyatlarını. Portakal o 35 lei.
O İspan'ın, Türk'ün değil.
Ha, Spa.
İspan. Türkiye'ninki 30-28 lira.
Ha, bu İspanya mı?
Ha.
Tamam.
Çərdeksiz, tumsuz.
Çekirdeksiz, evet.
Yok. Ay, Türklerde çərdək de olar, çərdeksiz.
Var, evet, doğru. Bu İspanya portakalıymış.
Kilogram. 18 lei.
Evet, kilosu 35 lei. Mandalina o 32 lei.
10 lei. И здесь даже больше 8, но 80.
Hurma 30 lei. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Siz mal mı getirdiniz?
Yok yok, ben sadece bakıyorum. Ben turist.
Yok.
Turist.
Ele, ha, turist.
Turist, turist. <laughs>
Elə bildim siz mal getirdiniz.
Yok yok, sadece şeyi merak ettim fiyatlarını.
Aha. Bak, size de Allah Allah canınızı alsın.
Hadi kolay gelsin. İyi günler. Sağ olasın.
Çok sağ olun.
Sağ ol, teşekkürler.
Teşekkür.
Evet, böyle bir Özbek lokantasına geldim. Şöyle etli pilav yapıyorlar. Yanında salatası var. Lahana tahminim bu. Evet, lahana. Pilav var, et var. Bunun fiyatı 2 dolar. 2 Amerikan doları. Şöyle bir tadına bakalım. Very little, very little. Mix. Okay. Yeah, very little. Okay, yeah. And this one, please. Mix. Yeah. Yeah, this one, just little. Just little. Yeah. And this one, just little. Okay, okay. Okay, okay, thank you very much.
This is chicken?
Da.
Give me this one, please. This one. Okay. This one. Yeah. Bugün yemek konusunda biraz sınırları zorladık. Şimdi bu yerel tatların tadına bakmaya geldim. Yerel mezelerin. Yanında tavuk var. Bir tane de tatlı var. Şöyle en sonunda yiyeceğim bunu da. Şöyle bir tadına bakalım. Bu komple bunun fiyatı 200 TL. Bir bakalım tadına. Şunu da tadına bakalım. Bu da Rus salatası. Bu neymiş? Tavuk. Evet. Evet, tatları güzel. Gel, gel burada, gel, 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 gel. Gel, al, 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 al. Al, gel, al, gel. Have a nice time. Geceyi bu hostelde geçirdim. <clears throat> Şimdi hostelimi değiştirmek istiyorum bugün. Tam merkezde bir hostel var. Bu akşam da gidip orada kalmayı düşünüyorum. Yavaş yavaş oraya doğru gidelim. Bu defa kalacağım hostel şehrin tam merkezinde. Bir alışveriş merkezinin içinde. Şu karşı taraf başkanlık sarayı. Şurada ise merkez parkı var. Şehrin tam göbeğinde bu hostel. Şuradan sağa dönünce alışveriş merkezinin içinde. Şöyle etrafa da bakalım biraz.
Burası Moldova'nın ana caddesi. Yani Kişinev'in, Kişinev başkentinin. Şu alışveriş merkezinin en üst katında hostel. Burada. Yan tarafı park, büyük park, merkez parkı. Şöyle bir giriş yapalım hostele. Burası alışveriş merkezinin içi. Burada asansör var. Az ileride. Oradan en üst kata çıkacağız. Ortam böyle bir yer. Eski hostelden daha güzel. Şöyle asansöre gidelim de. Asansöre bindim. 4. kata doğru çıkıyorum şimdi. Bu hostelin günlüğü 13 Amerikan doları. Dün gelip ayırtmıştım burada. Evet, burası yeni hostelin. Şurası mutfağı. Burası gayet temiz diğer yere göre. Evet, şurası ortak alanlar. Hello. Evet, buralar tuvalet, banyo. Şurası banyolar. Evet, 3 tane, 2 tane de banyo var. Hatta 3 tane. Burası da tuvaletler. Eski yere göre gayet güzel. Yeah, this is pork. Pork, okay. <laughs> Very good, very nice.
And put in the fridge on minus 10 degree.
Yeah, put in. Yeah.
And after eat with bread.
Okay.
It's very good. With pepper and salt.
Yeah, have a nice eating.
No, I'm preparing for home. I go back and take with me.
Oh, yeah. Yeah, okay. Okay.
Şöyle şuraya oturalım.
Afiyet olsun abi.
Sağ olasın. Türk müsün?
Türk'üm abi.
Öyle mi? Neresinden? Nerelisin?
Gaziantep'liyim abi.
Gaziantep mi? Ben de Adanalıyım.
Öyle mi abi?
<laughs> Memnun oldum.
Nerede? Türkiye'den mi geliyorsun abi sen?
Evet, Türkiye'de Alanya'da yaşıyorum ama.
Alanya'da yaşıyorsun. Ben Ukrayna'dan geliyorum şimdi.
Heh. Öyle mi?
Ukrayna'da öğrenciyim. Buraya vize çıkartmaya geldim şimdi Moldova'da.
He.
Dün evraklarımı verdim.
Ha.
Bugün de şey yapacağım inşallah. İşte cumartesi pazar bekliyorum. Pazartesi vizemi alıp tekrardan Ukrayna'ya, Kiev'e dönüp okuluma da.
Ukrayna vizeli mi?
Öğrenci olduğum için oturum almam gerekiyor.
Ha öyle, anladım anladım.
Evet.
İyi hadi kolay gelsin. Görüşürüz yine buradasın galiba.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın. Buradayım şu an, 9 numaralı odada kalıyorum bugün.
Tamam. Tamam yine görüşürüz.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Tamam hadi görüşürüz. Evet şimdi kahvemi aldım. Şimdi yeni hostelimi gördünüz. Eskisiyle yenisi hakkında, yani olanakları hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Ben bir gün daha Moldova'da kalıp tekrar Türkiye'ye döneceğim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Burası da odamız. Benim yatağım şurası. Burada başka insanlar yatıyor. Şöyle kilitli bir dolap veriyorlar. Evet, ortam bu şekilde.